İç mekan tasarımında estetik kadar işlevsellik de ön plana çıkıyor. Yapay zeka desteğiyle hazırlanan animasyonlar tasarımların kullanıcı gözünde daha iyi canlanmasına imkan sağlıyor. Şimdi iç mekan alanında faaliyet gösteren uzmanımıza sözü bırakıyoruz.
Biz mimari sektörde iç mekan alanında faaliyet gösteren bir mimarlık ofisiyiz. Ağırlıklı olarak konut iç mekanları çalışıyoruz. E, fakat tabii bunun yanı sıra e, ofis, otel, e, restoran ve çocuk mekanları konusunda da titizlikle hizmet vermekteyiz. Kullanıcılarımıza yenilikçi, işlevsel ve estetik çözümler sunmaya çalışıyoruz. Bizim için önemli olan kullanıcılarımızın ihtiyaçlarını en doğru şekilde algılayıp bunu gerekli işlevsel çözümlerle projeye dönüştürmek. Burada her mekanın bir ruhu var aslında. Önemli olan bu işlevsellik ve ihtiyaç listesini doğru şekilde harmanlayıp kullanıcılarımıza en doğru, en iyi tasarımı sunabilmek. Yani temel amacımız mutlu kullanıcıları olan ve ruhu olan mekanlar yaratmak. Tasarım sürecinin ilk aşaması kullanıcıların istek ve ihtiyaçlarını dinleyip doğru ihtiyaç listesi çıkarmak. Çünkü mahaller buna göre şekilleniyor ve konumlanıyor tasarım sürecinde. Sonra tabii ki bir konsept proje çiziyoruz. Konsept proje sonrasında iki boyut ve üç boyut görseller hazırlanıyor bilgisayar destekli çizim ortamında. Daha sonra proje görüşmeleri başlıyor. Toplantılarımız uzun da olabiliyor yeri geldiğinde. Ve tüm bu revizeler sonunda tasarım sürecimiz tamamlanmış oluyor. Bundan sonrası detay çizimlerin, tesisat çizimlerinin hazırlanması ve sonra zaten şantiye süreci başlıyor. Şantiye sürecinde de tabii ki her aşamada biz destek veriyoruz. Yeri geldiğinde proje tesisat ölçüleri veriyoruz ve yerinde kontrol ediyoruz. Tüm bu uygulamalar sonunda anahtar teslim tüm detaylarla ilgilenmiş olup kullanıcımıza teslim ediyoruz. Bilgisayar destekli tasarım bizim için çok önemli. Kullanıcılarımıza hayal ettiğimiz şeyleri, tasarladığımız, zihnimize tasarladığımız şeyleri üç boyutlu görsellerle çok daha rahat anlatabiliyoruz. Tabii ki bu sunumların kalitesini de çok etkiliyor. Daha nitelikli sunumlar çıkıyor ve kullanıcılarımızı daha kolay ikna edebiliyoruz üç boyutlu görsellerle. Günümüzün yeni dijital trendi yapay zeka. Tabii ki bizim işimizin de çok önemli bir parçası haline geldi. Daha önce bilgisayar ortamında kaliteli, dokulu görseller almak çok uzun saatlerimizi alıyordu. Fakat yapay zeka sayesinde bunu çok daha kısa hale getiriyoruz. Yaptığımız tasarımların içerisine insanlar, animasyonlar ekliyoruz ve bunu neredeyse saniyeler içerisinde yapıyor gerçekten. Bu bizim için süreyi kısaltma anlamında çok etkin oldu. Peki bu gerçek hayatta ne işimize yarıyor? Kullanıcılarımız bu animasyonlar sayesinde kendi yaşam alanlarını insan ölçeğinde nasıl daha kullanışlı hale geldiğini görmüş oluyorlar.
Bizden bu haftalık da bu kadar. Haftaya özel sektörde yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.